Merhaba sevgili Emlakta Son Dakika izleyicileri, haftalık emlak bültenimizle uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. İstanbul'un soluk borusu Avrasya Tüneli'nden ilk geçişi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptı. Erdoğan, Başbakan Binali Yıldırım'ı da yanına alarak kendi kullandığı makam aracıyla Avrasya Tüneli'nden geçti. İnşaatı tamamlanan Avrasya Tüneli'nden ilk geçişi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirdi. Erdoğan, Başbakan Binali Yıldırım'la birlikte Avrasya Tüneli'nden geçen ilk araç içerisinde yer aldı. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı aracı da kullanıyordu. Açılışı 20 Aralık'ta yapılacak olan Avrasya Tüneli İstanbul Boğazı'nın altından geçerek Kazlıçeşme ve Göztepe'yi birbirine bağlıyor. Bu mesafedeki yolculuk süresini de 15 dakikaya indiren tünelin denizin altından geçen kısmı 3,4 kilometre olarak inşa edildi. Uzun süredir konuşulan ve tabii merakla beklenen Havaray projesi ihaleye çıkıyor. Sefaköy ile Başakşehir arasında inşa edilecek olan Havaray'ın ihalesi 7 Aralık'ta yapılacak. İstanbul trafiğini rahatlatması beklenen Havaray projesi Sefaköy'den başlayıp Halkalı'dan geçerek Başakşehir'e uzanacak. İhalesi 7 Aralık'ta yapılacak olan Havaray'ın yapım süresi 810 gün olarak açıklandı. Bilindiği üzere son dönemde bankalar konut kredisinde faiz indirimine gitti. Yeni konut kredisi kullanacak müşteriler için düşük faiz oranlarını uygulayan bankalar daha önce kredi kullanmış müşterilerinin kredisini ise yapılandırmıyor. Peki bu durumda faiz indirimi öncesi kredi çeken müşteriler ne yapabilir? İşte cevabı. Birçok tüketici faiz indirimi sonrasında kredisini yapılandırmayan banka ile uğraşıyor. Yüksek faizin mağduru olan tüketici bankayı dava edebilir. Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu, dava açan tüketiciler bankalardan çok ciddi rakamlar elde edebilir. Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'in ve BDDK'nın devreye girerek orta noktayı bulması gerekiyor diyor. Tüketicilerin konut kredisini yapılandırma taleplerine olumsuz yanıt veren bankalar aynı tüketiciye 3 kat ceza ödeyebilir. Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, Çamlıca çevresindeki 16 mahallede kentsel dönüşüm çalışmalarının 2017 Mart'ında başlayacağını duyurdu. Üsküdar Belediyesi ve TOKİ İşbirliği ile Çamlıca çevresindeki 190 dönümlük alanda kentsel dönüşüm çalışmaları başlayacak. Üsküdar Belediye Başkanı Hilmi Türkmen, 530 binanın yenileceğini belirterek dönüşümün ilk kazmasını 2017 Mart'ta vuracaklarını duyurdu. Çamlıca Camisi'nin emlak değeri artışında büyük etkisi olduğunu belirten Türkmen, televizyon antenleri ve kulelerinin tamamen kaldırılacağını söyledi. Son günlerde kiralık dairelerin başına konan günlük kelimesi giderek yeni bir yasal boşluk oluşturdu. Denetlenemeyen ve herhangi bir mevzuata göre işletilmeyen günlük kiralık evler için Fatih Belediyesi harekete geçti. Fatih'te günlük kiralık evler kontrol altına alınacak.
Fatih Belediye Başkanı Mustafa Demir, günlük kiralık evler olarak bilinen kısa süreli ev pansiyonculuğunun önüne geçileceğini belirtti. Demir, Türkiye'de ev pansiyonculuğu ile ilgili bir kayıt olmadığını, bunun genellikle kayıt dışı ve sağlıksız şartlarda yapıldığını dile getirdi. Fatih bölgesi için oluşturulan iki ekibin günlük kiralık evlerin denetim altına alması bekleniyor.